Merhaba sevgili arkadaşlar. üç dört beş yayınlarının iki bin yirmi bir A Y T Matematik Soru Bankası Polinomlar Test iki ile devam ediyoruz. Sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci soruyla başlayalım. P X, Q X ve R X ifadeleri verilmiş. Bunlardan hangileri polinomdur diye sormuş. Şimdi polinom olabilmesi için x'lerin kuvvetlerinin doğal sayı olması gerektiğini öğrenmiştik. Dolayısıyla x'lerin kuvvetlerine bakmamız yeterli olacaktır. Burada x'in kuvveti sekiz, bir doğal sayı olduğu için birinci öncülün polinom olduğunu söyleyebiliriz. İkinci öncüle baktığımızda burada payda kısmında x'li ifadeyle karşılaşıyoruz. Bu x'li ifadeyi paydadan kurtarmamız gerekiyor. Bunu bir ayrı ayrı yazmayı düşünürsek eğer x bölü x artı on bölü x diye yazabilirim. X'in x'e bölümünün bir olduğunu, on bölü x'in de şu şekilde yazıldığını bilmemiz gerekir. X üzeri eksi bir. Dolayısıyla x'in kuvvetinin doğal sayı olmadığı görülür. Qx bir polinom belirtmez. Şurada tekrardan söyleyeyim. X'i yukarıya gönderdim arkadaşlar. Yukarıya gittiği zaman kuvveti negatif olacaktır. Dolayısıyla Qx bir polinom belirtmeyecektir. Rx'e bakalım. X'lerin kuvvetleri, burada sadece x kareli terim var. Yani x kareli terimin e, kuvveti doğal sayıdır. Burası zaten sabit bir değer. Kuvveti doğal sayı olduğu için üçüncül öncülde bir polinom belirtir. Cevabımız C şıkkı. İşaretleyip bir sonraki soruya geçebiliriz. İkinci sorumuzda bize karışık bir ifade vermiş. Bu ifade bir polinom olduğuna göre n'nin kaç farklı değer alabildiğini soruyor bize. Şimdi arkadaşlar burada kuvvetlerden gideceğiz. Kuvveti on üç eksi n olarak bir yazalım. Diğer kuvvet de n bölü iki olarak yazalım. Başka kuvvetimiz yok. Bunlar yeterli. Kuvvetlerin doğal sayı olması gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla n bölü iki doğal sayı olması için n'nin çift olması gerekiyor. Çift sayılardan oluşması gerekiyor. Buradan bunu çıkartabiliriz. Buranın doğal sayı olması için de n'nin on üçten küçük olması gerekiyor ki on üçten çıkardığımız zaman pozitif olsun. on üçten büyük olsaydı negatif olurdu. E ben de negatif istemediğim için en büyük on üç seçebilirim. Şimdi bu ikisini ortak düşündüğümüzde on üçten on üçe eşit ve on üçten küçük ve çift olacak sayıları almamız gerekiyor. En büyük on ikiyi alabiliriz. on, sekiz, altı, dördü alabiliriz, ikiyi alabiliriz, sıfırı alabiliriz. sıfırı ikiye bölersek sıfır yapar. Doğal sayı oluyor. on üçten sıfırı çıkartırsak yine bir doğal sayı oluyor. Ama eksi ikiyi alamam arkadaşlar. Eksi ikiyi alırsam eksi ikinin ikiye bölümü eksi bir olacağından kuvvet negatif olamayacağından eksi ikiyi alamayız. Dolayısıyla yedi farklı değer alabilir diyoruz. Üçüncü soruya geçebiliriz. Üçüncü sorumuzda bize P X polinomunun sabit polinom olduğunu söylemiş. Arkadaşlar sabit polinom demek X'li terimlerinin bulunmaması demektir. Bakalım burada x'li terimler var. Bunları ne yapacağız biz? Bunları yok edeceğiz arkadaşlar. Yani sıfıra eşitleyeceğiz. Bunun sıfıra eşit olması için katsayının sıfır olması gerekiyor. Yani a eksi ikiyi ben sıfıra eşitleyeceğim. Buradan eksi ikiyi diğer tarafa atarsam a'nın iki geldiğini görüyorum. B artı dördü de sıfıra eşitlemem gerekir aynı mantıkla. Dolayısıyla b'nin de buradan eksi dört geldiğini söyleyebilirim. Şimdi a yerine iki, b yerine eksi dört yazdığımda zaten buranın sıfır, şuranın da sıfır yaptığını görüyoruz. Px polinomu sabit polinomunu yazalım. Px eşittir a kare eksi b. Ben bunu hesaplayabilirim. Çünkü a'yı iki buldum, b'yi de eksi dört buldum. ikinin karesinin dört, eksi b'nin de eksi dört olduğunu biliyoruz. Dikkat edin, iki tane eksi yan yana geldi. Burada ne olacaktır? dört artı dörtten sekiz olacak. Yani sabit polinomumuz aslında bizim sekize eşitmiş. Hangi değeri verirsek verelim sonuçta sabit polinom olduğundan sonuç hep sekiz olacak. Yani şu ifade sekize eşit olacak. sekizden a'yı çıkartacağız. sekiz eksi a'yı da iki bulmuştuk arkadaşlar. sekiz eksi ikiden cevabımız altı olarak gelir. Dördüncü soruya geçebiliriz. Dördüncü sorumuz bizim derece sorusu. Derece sorularında kuvvet olduğu zaman, yani buradaki Px'in karesi kuvveti olduğu zaman derece ile kuvvet çarpılır. Bu şekilde bölüm olarak düşündüğümüz zaman, ikisini birlikte düşündüğümüz zaman bölüm durumlarında çıkarma işlemi, çarpma durumlarında da toplama işlemi yapıldığını biliyoruz. Hemen yapalım o zaman. Px'in derecesinin altı olduğunu vermiş. Kuvveti iki olarak yazdığı için iki çarpı iki ile altıyı çarpacağım. Eksi Qx'in derecesini yazacağız. Eksi üç. Neden eksi? Bölme durumu olduğu için. Buradan on iki eksi üçten cevabımızı dokuz olarak bulmuş oluyoruz. Beşinci sorumuza geçebiliriz. Px artı bir polinomunu vermiş. Px polinomunun sabit terimi on olduğuna göre m kaçtır? Sabit terimde x yerine kaç yazıyoruz? sıfır yazıyoruz. Bunu biliyoruz. Peki ben x yerine sıfırı nerede yazacağım? Burada yazacağım. Çünkü Px'in sabit terimi on. Dolayısıyla x yerine sıfır yazarsak P sıfır eşittir on olarak verilmiş. Bizden istenen m sayısı. Onu da yukarıdaki şu bilgileri verilen ifadeyi kullanarak yapabiliriz. Şimdi P sıfırın on olduğunu biliyorum. Dolayısıyla yukarıda şu iç tarafı sıfır yaparak çözüme ulaşabilirim. X artı biri sıfıra eşitleyeceğim. Buradan x artı bir sıfır ise x'in buradan eksi bir geldiğini görüyorum. Yani yukarıdaki polinomda x yerine eksi bir yazacağım ki çözüme ulaşayım. Eksi bir yazacağım x gördüğüm yere. Eksi bir artı bir eşittir. Eksi birin karesi artı iki çarpı eksi bir, iki x olduğundan dolayı eksi m. Bunun biz P sıfır olduğunu biliyoruz. Gördük. P sıfır eşittir. Eksi birin karesi bir. Buradan eksi iki geliyor.
Eksi m olarak geliyor. Düzenlersek burayı eksi bir eksi m olarak geliyor. Aslında bizim P sıfırımız bu. Diğer yandan P sıfırın on olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunu da ona eşittir. Buradan eksi biri bu tarafa atarsak eksi m eşittir. Artı olarak geçeceği için on bir olacak. M sayısı da negatif eksiye bölersek eksi on bir olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar. İşaretleyip altıncı sorumuza geçebiliriz. Px eksi birin sabit terimi on. Sabit terimde x yerine sıfır yazılıyor. X yerine sıfır yazacağız. Nerede? Px eksi birde. Yazalım. P sıfır eksi bir buradan on olarak verilmiş. Yani P eksi birimiz bizim on olarak verilmiş. Aşağıya geçelim. Q iki x artı birin katsayılar toplamı yedi. Katsayılarda x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. Yazarsak nerede? Şurada yazacağız. Q direkt yazalım. iki çarpı bir, iki, bir ile toplarsak Q üç. Aslında Q üçü vermiş bize. Kaç vermiş? yedi olarak vermiş. Bizden istenen polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalanı sorduğu için x eksi bir ben sıfıra eşitleyeceğim. Buradan x eşittir bir. X eşittir biri nerede yerine yazacağız? Burada yerine yazacağız. Yazalım arkadaşlar burada. bir çarpı p bir eksi iki artı q üç çarpı bir. Düzenlersek bunu alt tarafa geçelim. bir ile şunu çarptığımız zaman p eksi bir olacak. Artı q üç olacak arkadaşlar. Bize aslında bunu soruyor. P eksi bir ve Q üçe ihtiyacım var. Zaten onları da biraz önce bulmuştuk. P eksi birimizi on bulmuştuk. on artı Q üçümüzü de yedi bulmuştuk arkadaşlar. Toplarsak cevabımız on yedi olarak gelecektir. İşaretleyip yedinci soruya geçelim. Px artı bir, x kare artı px eksi iki olduğuna göre px'in x eksi iki ile bölümünden kalan altı olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar ben burayı okuduktan sonra bunu hemen matematiksel olarak şu şekilde düşüneceğiz. X eksi iki ile bölümünden kalan dediği için x eksi ikiyi ben sıfıra eşitleyeceğim. Burada x eşittir iki. X eşittir ikiyi px'te yerine yazacağız. Yani aslında p iki oluyor burası. P iki eşittir. Kalanı da vermiş bize çok güzel. altı olarak vermiş. Hemen buraya altıyı yapıştırdım. Buna göre diyor P kaçtır diyor. Burada yapmamız gereken P içerisinde parantez içerisinde iki. Yani burayı iki yapacağız. X artı biri iki yapan x değeri bunu bu tarafa atarsak x eşittir bir. Burada x yerine bir yazacağız. Yani x eşittir bir için yapacağız işlemlerimizi. Yapalım. P bir artı bir eşittir birin karesi artı P çarpı bir eksi iki. Yukarıda yerine yazdım. Burası P iki oluyor. P ikinin de altı olduğunu biliyoruz. Buraya direkt altı yazalım. birin karesi bir artı P çarpı bir P eksi iki. Eksi iki ile artı biri bu tarafa gönderelim ikisini de. Dolayısıyla P eşittir yedi olarak karşımıza çıkacaktır. Cevabımızı işaretleyelim. Bir sonraki soruya geçelim. Px verilmiş, Qx verilmiş olduğuna göre polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? X eksi iki ile bölümünden kalan demek x eksi iki hemen sıfıra eşitlediğimizde x eşittir iki için yapacağız bunları. X yerine iki yazacağız. Şurası ne olacaktır? Hemen düzenleyelim şurayı. Q iki artı iki çarpı P, x yerine iki yazıyorum bakın. ikiden bir çıkartırsak bir kalır. Buraya direkt bir yazabilirim. Aslında bizden bunu istiyor. Hemen yukarıda P biri ve Q ikiyi bulmaya çalışalım. Şuradan P biri bulabiliriz. X gördüğümüz yere bir yazarak P biri ulaşabilirim. birin üçüncü kuvveti eksi bir artı bir. Buradan şurası gider. Cevabımız bir gelir. Yani P birimiz bizim bir olarak bulunur. Q ikiyi bulacağız arkadaşlar. Q iki için burada x yerine üç yazmam gerekiyor. Q iki için x yerine üç yazmam gerekiyor. Çünkü üçten bir çıkartırsak iki kalır. Hemen x yerine üç yazarsak burada üçün karesi eksi bir karesini alırsak buradan üçün karesi dokuz, dokuzdan bir çıkar sekiz, sekizin karesi altmış dört olarak gelir. Bunu da altmış dört olarak bulduk. Artı iki çarpı bir olarak yazdık. Buradan cevabımız altmış altı olarak gelir arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soruya geçelim. Px eksi bir polinomunu vermiş. Px artı birin bir çarpanı x artı iki olduğuna göre a kaçtır? Şimdi arkadaşlar px artı birin bir çarpanı x artı iki ise demek ki px artı bir x artı iki ile bölünüyor. Tam bölünüyor demektir. Yani x artı iki ile bölümünden kalan sıfırdır. Bu ne demektir? Bunun şu anlama geliyor. X artı iki ile bölümünden kalan sıfırsa x artı ikiyi sıfıra eşitliyorum. X eşittir eksi iki. X yerine eksi iki yazdığım zaman nerede? Burada yaz- yazacağım. P eksi iki artı bir ne olacak? Kalan olmadığı için, yani tam çarpanı olduğu için, kalansız bölündüğü için sıfıra eşit olacak. Dolayısıyla burası p eksi bir eşittir sıfır gelir. Yani bunun Türkçesi budur arkadaşlar. Bize a'yı soruyor. Hemen a'yı bulmak için yukarıda x gördüğümüz yere ne yazarsak burası eksi bir eşit olur? sıfır yazarsak değil mi? X eşittir sıfır için işlemlerimizi yapmamız gerekiyor. X eşittir sıfır için yapalım. X yerine sıfır yazacağız. sıfır eksi bir eşittir sıfır eksi ikinin karesi eksi sıfırın karesi artı a. Buradan arkadaşlar bakın p eksi bir oluyor burası. Eksi ikinin karesi dört. sıfırın karesi zaten sıfır artı a. P eksi birin zaten sıfır olduğunu biliyoruz. sıfır eşittir dört artı a'dan dördü diğer tarafa atarsak a'mız buradan eksi dört olarak gelmiş olacaktır. İşaretleyelim. onuncu sorumuza geçelim. Px polinomunun x eksi üçün karesiyle bölümünden kalan, arkadaşlar Px polinomunun x eksi üçün karesiyle bölümünden kalanı vermiş. Ee, bölüm ax olsun. Bölüm artı kalan da dört eksi x olduğuna göre Px'in x eksi üç ile bölümünden kalan kaçtır? Yani bize aslında P üçü soruyor değil mi arkadaşlar? Artık bunu hızlıca yapabiliriz. Bunu sıfıra eşitliyoruz. üç. üçü getirip burada yerine yazıyoruz. P üç. Bizden P üçü istiyor. P üçü bulmamız için burada tabii ki x yerine ne yazacağız? X eşittir üç için yapacağız işlemlerimizi. X eşittir üç için P üç olacak. Zaten ona ulaşacağım. Şurası arkadaşlar dikkat ederseniz üç eksi üç sıfır, sıfırın karesi sıfır. sıfır ile a eksi çarparsak burası zaten sıfır yapıyor. sıfır artı x yerine üç yazarsam dört eksi üç olacak.
P üçümüz buradan direkt çıkacak zaten. dörtten üç çıkartırsak bir olarak gelmiş olacak. İşaretleyelim. on birinci soruya geçelim. P x'in sabit terimi on bir. Sabit terimde x yerine sıfır yazıyoruz. Dolayısıyla burada verdiği aslında P sıfır on bir olarak vermiş. Güzel. Q artı altı beş x'in katsayılar toplamı. Katsayılar toplamında x yerine bir yazıyoruz. Nerede yazacağız? Şurada yazacağız arkadaşlar. Yani aslında bizim Q bir yazarsak altı artı beşten Q on biri vermiş oluyor. Ne vermiş oluyor? Eksi on bir olarak vermiş oluyor arkadaşlar. Güzel. Bizden istenen A sayısı. Şuraya göre A sayısını bulacağız. Şimdi arkadaşlar P sıfırı biliyoruz. P Q on biri biliyoruz. İkisini elde etmemiz gerekiyor. Hangi x değerleri için P sıfır ve Q on biri elde ederim? Şimdi P sıfırı elde etmek için x yerine dört yazmam gerekiyor. X yerine dört yazdığım zaman acaba burası on bir oluyor mu? üç çarpı dört on iki, bir çıkart on bir. Çok güzel. Demek ki x yerine ben dört yazarsam x eşittir dört için bu soruyu çözebilirim. X yerine dört yazarsam burası P dört eksi dört oluyor. Bölü Q üç çarpı dört eksi bir oluyor. Eşittir. Devam edelim. X gördüğüm yere artık dört yazmaya devam ediyorum. dördün karesi artı ax yani dört x. X yerine, pardon. X yerine dört yazarsam dört a artı üç. Şimdi burada işlemlerimizi yan tarafta yapmaya çalışalım. Şurası P sıfır. P sıfırın on bir olduğunu biraz önce bulduk. Bölü. Şurası Q on bir. Q on birin de eksi on bir olduğunu bulduk biraz önce. Eşittir. Şurası on altı. Artı üç on dokuz. on dokuz artı dört a olarak bulunur. Şurası eksi bir yapıyor. Eksi bir eşittir on dokuz artı dört a. on dokuzu diğer tarafa atarsak eksi olarak geçecek. Eksi yirmi yapacak. Eksi yirmi eşittir dört a. Her tarafı ben dörde bölebilirim. Burayı da dörde bölüyorum. dörtler sadeleşir. Buradan a eşittir. Eksi yirmiyi artı dörde bölersek eksi beş olarak bulunur. on ikinci soruya geçebiliriz. P X Q X polinomunun derecesi on yedi. Çarpımları arkadaşlar P x'in derecesine m diyelim. Q x'in derecesine de n diyelim. Çarpım durumunda ne yapılıyordu? Toplanıyordu. Dereceleri toplayıp on yediye eşitledik. Güzel. Bölüm durumunda çıkartacağız. M'den neyi çıkartacağız? M eksi n eşittir dokuz olarak yazabiliriz. Olduğuna göre Q x'in derecesini soruyor. Q x hangisiydi? M. N'i soruyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar taraf tarafa toplama yaparsak artı n eksi n birbirini götürür. iki m eşittir. on yedi ile dokuzu toplarsak yirmi altı. Her tarafı ikiye bölersem m eşittir on üç. M yerine herhangi bir denklemde yerine, yerine yazarsak, buraya on üç yazarsak on üçe kaçı eklersem on yedi olacak? dörde eklersem on yedi olacak. Dolayısıyla n eşittir dört gelinir. Derecemiz dört olarak bulunur. Evet, on üçüncü soruya geçelim.
Böyle bir ifade var. Olduğuna göre iki a artı üç b kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın şurada iki kare farkı var. Dikkat ederseniz x eksi dört ile x artı dördün çarpımıdır. Şimdi payda eşitlememiz gerekiyor o yüzden. X artı dört ile genişleteceğiz. Burayı da x eksi dört ile genişleteceğiz. Paydaları eşitliyoruz. Amacımız o. Paydalar eşit olsun ki paylar da eşit olabilsin. Şimdi şurayı çarparsak a çarpı x artı dört artı b çarpı x eksi dört bölü alt tarafta x eksi dört ile x artı dördün çarpımı var. Güzel. Eşittir. Burada da aynı şekilde burayı yazalım. yirmi dört. Burası da x eksi dört ile x artı dördün çarpımıdır. Paydalar aynı olduğu için payların da aynı olması gerekiyor. O zaman şurayı düzenleyip yirmi dörde eşitleyelim. Yapalım. Ax artı dağıtıyorum. dört a. A'yı paranteze dağıttım. Burada b'yi dağıtalım. Artı bx eksi dört b eşittir yirmi dört olarak verilmiş. Şimdi x parantezini alırsak a artı b x artı buradan da dört a eksi dört b gelecektir. Bunu da yirmi dörde eşitleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken polinom eşitliği. Direkt şurayı sıfıra eşitleyeceğim. Çünkü x'li bir terim yok sağ tarafta. O zaman a artı b toplamı sıfıra eşit olacaktır. sıfır yazıyorum. Şuranın da yirmi dörde eşit olduğunu söyleyebiliriz. dört parantezini alabiliriz arkadaşlar burayı. dört parantezini alırsak a eksi b eşittir yirmi dört. Her tarafı dörde bölersem a eksi b altı geliyor. A eksi b eşittir altı. Taraf tarafa toplama işlemi yaparsak b'lere gidecek. iki a eşittir altı olacak. A buradan üç gelecek. A üç ise b'nin de eksi üç olduğunu söyleyebiliriz. iki a yani iki çarpı üç altı artı üç çarpı eksi üçten eksi dokuz toplarsak cevabımız eksi üç gelecektir. on dördüncü soruya geçebiliriz. Evet, böyle bir karışık bir ifade var. P iki x'in katsayılar toplamı yine x yerine bir yazacağız. X yerine bir yazarsak burası P iki oluyor. P ikiyi de dört olarak vermiş oluyor. Olduğuna göre Q üç eksi x'in x eksi üç ile bölümünden kalanı soruyor. X yerine üç yazacağız. Nerede? Burada yazacağız. X yerine üç yazarsak burası üç eksi üçten sıfır olur. Aslında bizden Q sıfırı istiyor. Q sıfırı bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? Buradan şuradan bulabiliriz. X yerine iki yazabiliriz. X yerine iki yazarsak P iki de var zaten. Dolayısıyla sorumuzu x eşittir iki için çözeceğiz. X yerine iki yazacağız. Yapalım. iki çarpı P iki bölü iki eksi Q. Dikkat ederseniz burada Q sıfır gelecek. Zaten onu istiyoruz. Eşittir. X yerine iki yazmaya devam edersem şurası iki eksi birden bir olur. birin karesi de bir olur. P ikinin de dört olduğunu söyledik. iki çarpı dört sekiz bölü iki eksi Q sıfır Eşittir bir. Burada içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Ya da şunu direkt sekize eşitleyebiliriz. Eşitleyelim. Burası sekiz olacaktır. Çünkü sekizi sekize bölersek bir olur. Dolayısıyla iki eksi Q sıfır eşittir sekiz. ikiyi bu tarafa atarsak eksi Q sıfır eşittir altı olacaktır. Eksiyle bölersek Q sıfır eksi altı olacaktır arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. on beşinci soruya geçtik. Son sorumuz. Px ve Qx olduğuna göre ifadesinin hangisine eşittir? Şimdi burada arkadaşlar Px'i x'le çarpacağız. Qx'i de x kare ile çarpacağız ve birbirinden çıkartacağız. Çarpalım arkadaşlar. X'le çarparsak Px'i şurada yapalım hemen yukarıda. Bunu x'le genişletiyorum. Yani x'i dağıtıyorum Px'e. Dikkat edin. X'i Px'e dağıtacağım. X kübe dağıtırsak x üzeri dört olacak. X çarpı eksi iki x kareden eksi iki x küp olacak. Qx'i x kare ile çarpıp sonra çıkartabiliriz. Ya da eksi x kare ile çarpıp toplayabiliriz. Eksi x kare ile çarpalım. Eksi x kare ile de Qx'i çarpalım. Sonra toplama işlemi yapacağız. Daha rahat olacak. Eksi x kare ile x kareyi çarparsak eksi x üzeri dört. Eksi x kare ile dört x'i çarparsak eksi dört x küp olacaktır. Eksi dört x küp. Eksi x kare ile eksi ikiyi çarparsak artı iki x kare yapacaktır. Bunları arkadaşlar toplayacağız. Toplayalım. Şu ikisi birbirini götürüyor zaten. Şuradan eksi altı x küp geliyor. Artı iki x kare geliyor. Şıklarımızı incelersek cevabımız D seçeneği olarak geliyor. Arkadaşlar bir sonraki testte görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.